Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, mücadeleye devam, pes etmek yok, kolay değil. Mutlaka her gün bir parça Kur'an okumanız lazım. Eğer siz Kur'an'a yaklaşırsanız, ayetlere yaklaşırsanız hem dünyanız hem de ahiretiniz kurtulur. Yeter ki Allah'a güvenin. Bakın, Allah'a inanmak, Allah'ın varlığına inanmak herkesin işi. Milyonlarca insan Allah'a inanıyor. Hangi dinden olursa olsun. Ama Allah'a güvenmiyorlar. Problem Allah'a güvenmek. Çok sevdiğim, bu işlerde hakikaten duayen, saygı duyduğum büyüklerim var. Konuşuyorum. Ama Allah'a inandıklarının farkındayım. Hiçbir problem yok. Ama güven problemi var. Allah'a güvenemiyorlar. Ne demek bu? Yapması gerekeni yapamıyor. Söylemesi gerekeni söyleyemiyor. Duraklıyor, duruyor, bir şeylerden endişeleniyor. Söz geliyor, dilin ucuna kadar ama oradan damayla geri itiyor. Hakikati bildiği halde, gerçeği bildiği halde ortada kalmayı tercih ediyor. Ve Allah ayetlerde orta yolcuların hüsranda olduğunu söylüyor. Hakikaten ben elimden geleni yapıyorum, yapmaya da devam edeceğim. Tüm gayretimle. E, sosyal hayatın içinde yapmam gerekenleri de yapacağım. İnancım için yapmam gerekenleri de yapacağım. Onun için e, benim e, korkuyu terbiye edeli yıllar oldu. Herhangi bir e, ne diyeyim tedirginliğim bile yok. Korkuyu bir kenara bırakın, tedirginliğim bile yok. İşte e, yorumlarda mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışıyorum. E, nedense ehli sünnetin cevabı yok. Ehli sünnet kendi müritlerini kaybetmemek için onlara bizim hakkımızda, onları dinlemeyin, onlara e, işte e, sempati duymayın, onlara yaklaşmayın, onlarla bulaşmayın, onlara ulaşmayın gibi e, vaatlerle, vaazlarla müritlerini bizden uzak tutmaya çalışıyorlar. Şu anda bir kısmı görmemeye çalışıyor ama yakında onlar da görecekler. Çünkü müritleri onlara soru soruyor. Bizim videolardan duyduklarını onlara soruyorlar. Sormuyorlarsa daha kötü. Terk edip gidiyorlar. Onlara güvenenler sorar. Hocasına güveniyor, gidiyor soruyor. Cevap yok. Onların kitaplarını okumayın, onların videolarını seyretmeyin, onlardan uzak durun. Tavsiye bu. Neden? Çünkü cevap yok. Kendileri de cevap veremiyorlar.
Şimdi adamın bayağı bir çevresi var. Adam bizi muhatap almıyor. Kanal kanal geziyor, bizim karşımıza çıkmıyor. Bizim, bizim karşımıza çıkmak isteyenler de e, böyle kıyıda köşede onlardan duyduğunu savunan e, garibim yurdumun insanı. E, heyecanlı vatandaşı hatırlıyorsunuz değil mi? E, bir hafta oldu, garibim kayboldu gitti. Hani haşir yediği soran, belki hatırlarsınız. Adam bayağı bir heyecanlı bir vatandaştı. Ne oldu? Yok. Belki sakal bırakmıştır. Şimdi sakalı bıyığı uzatıp gelir. Neden? Çünkü ehli sünnete göre sakalını bıyığını kesemezsin kardeşim. Herkes sakalı bıyığı bırakır. Hangi inançta olursa olsun. Ama kesemezsin. Ya da neydi o e, adamın adı? Dur, unuttum ya. He, Alpay Meriç. Alpay Meriç miydi? Öyle bir vatandaş var. Şimdi e, altı yüz bin hadisi savunmak için adam Buhari'yi iki bin iki bin toptancılığa yolladı. E, yaptık videoyu. Ne olacak şimdi? Verdik cevabını. Şu anda Buhari'nin hangi kitabında kaynakta yazıyor? Buhari bu hadislerin iki bin tanesini Hasan'dan almıştır. Bu hadislerin bin tanesini Hüseyin'den almıştır diye bir şey okuyan var mı? Öyle bir şey duyan var mı? Sahih Buhari diye bir kitap var. Ve o Buhari'de her hadisin altında altı, yedi, sekiz tane, dokuz tane isim var. Peki neden bir tanesinin altında ben bu hadisi iki bin hadis arasında Şam'da bilmem kimden aldım diye neden bir kayıt yok? Neden? E çünkü Alpay Meriç'in kendi uydurması. İşkembeyi Kübra'dan atıyor, söylediği Sahih Buhari'de yazmıyor. Neden Buhari yazmamış? iki bin tane hadisi aldığı adama insan sahihinde, kitabında bir teşekkür etmez mi? Ama yok tabii. İşte dostlar, düşünme metoduyla adamlara sorduğunuz soruların neticesinde adamları bir suskunluk alıyor, bir sessizlik alıyor ve kaybolup gidiyorlar. Mahkumlar kaybolmaya. Neden? Çünkü sadece ayeti veriyoruz. Kardeşim ayeti veriyorum. Buyur, karar senin. Evet, bugünkü çeviri hatası ayetimiz dostlar. Kadınları dövün ayeti. Şimdi açıyoruz Nisa otuz dört. Bakın şurada kaldırayım komple. Şimdi buradan e, Diyanet mealinden okuyoruz. Bakın kadını nasıl dövüyoruz? Şimdi dövme metodu aşama aşama gerçekleşiyor. Lütfen okuyalım.
Allah'ın kimini kimine üstün kılmasından ötürü ve erkeklerin mallarından sarf etmelerinden dolayı erkekler kadınlar üzerinde hakimdirler. İyi kadınlar gönülden boyun eğerler ve Allah'ın korunmasını emrettiği, kocalarının bulunmadığı zamanda da koruyanlardır. Serkeşlik etmelerinden endişelendiğiniz kadınlara öğüt verin. Yataklarında onları yalnız bırakın, nihayet dövün. Size itaat ediyorlarsa aleyhlerine yol aramayın. Doğrusu Allah yücedir, büyüktür. Şimdi dostlar burada bu nihayet dövün diyor ya. E, şimdi serkeşlik etmelerinden endişelendiğiniz kadınlara. Ne demek bu? Yani e, kendi kafalarına göre buna e, iffetsizlik de diyebilirsiniz, laf dinlemez de diyebilirsiniz. Adını ne koyarsanız koyun. Diyor ki serkeşlik etmelerinden endişelendiğiniz kadınlara önce öğüt verin diyor. Sonra diyor yataklarını ayırın. Yani yatakları yalnız bırakın. Sonra da diyor nihayet dövün diyor. Şimdi bunu yıllardır bu insanlar böyle çeviriyorlar. Kur'an'ın hakikaten muhatabı olsanız, yani Kur'an'la aranızı iyi yapsanız, Kur'an'la irtibata geçseniz, şunu göreceksiniz dostlar. Kur'an'da insanın insana vurması olarak daraba fiili geçmez. Burada daraba fiiliyle dövünü çeviriyorlar ve diyorlar ki sen dayak yediğin zaman darp raporu almıyor musun diyorlar. Yani dayak raporu, darp raporu, dayak yediğine dair. Dayak da aynı kökten, kökten geliyor, darabadan. Ve buraya dayağı koyuyorlar. Ama maalesef daraba fiili Kur'an'da insanın insana vurması olarak hiçbir yerde geçmez. Bakın, insanın insana vurması bu fiil ile geçseydi Musa'nın attığı yumrukta daraba yazması lazım. Musa bir yumruk atıyor, ölüme sebebiyet veriyor ya. Oradaki Musa'nın vurmasına daraba demesi lazım. Ama hayır, orada daraba geçmiyor. Nerede geçiyor daraba? Eşyaya eşya ile vurmakta geçer. Musa'nın asasıyla taşa, suya vurması daraba fiiliyle geçer. Şimdi bunu bir kenara koyun. Yani ne demek istediğimi anlatmaya çalışıyorum dostlar. Ama adam kadını aşağılamayı kafaya koymuş. Kadını dövecek. Örften de öyle gelmiş. Şimdi hadislere baktığın zaman e, cennet annelerin ayağının altında. Ayete bakıyorsun, anneyi dövün diye çeviriyor. Öyle değil mi? Ya sizin eşiniz çocuklarınızın annesi. E Peki baban anneni dövsün mü? Hayır, ben annemi dövdürmem. E sen karını dövebiliyorsun ama. Dövmeyi kafaya koymuş. Peki mesela daraba fiilinden örnek olarak söylüyorum. Darp raporundan dayağa gidenler. Darphaneyi neden hatırlamıyor? Darphane paranın dövüldüğü yer mi? Neden baskı olarak almıyor mesela? Ya da Arapçasına baktığın zaman Araplarda kullanımı var. Nedir bu? Uzaklaştırmak. Geçici bir süre uzaklaştırmak aynı fiil kullanılıyor. Peki onu neden görmüyorsunuz? Bakın bir de doğru çeviriyi veriyorum. Önce yanlış çeviriyi tekrar görün dostlar. Bakın yanlış, yalnız çeviri. Bu yanlış. Hatalı çeviri bu. Şimdi diğer çeviriye geçiliyor. Bakın bu da e, Bayraktar Bayraklı Hoca'nın çevirisi dostlar. Şimdi buyurun bunu okuyalım. Erkekler kadınları Allah'ın kendilerine onlardan daha fazla bağışladığı nimetler ve sahip oldukları servetten yapabilecekleri harcamalarla koruyup gözetirler. Dürüst ve erdemli kadınlar gerçekten Allah'ın korumasını buyurduğu mahremiyeti koruyan, sadık ve itaatkar kadınlardır. Serkeşliklerinden endişe ettiğiniz kadınlara gelince onlara önce nasihat ediniz. Sonra yatakları yatakta yalnız bırakınız. Yattıkları yatakta yalnız bırakınız. Yine de itaat etmezlerse onları geçici olarak evden uzaklaştırınız. Bundan sonra itaat ederlerse onları incitmeden, incitmekten kaçınınız. Allah gerçekten yücedir, büyüktür. Bakın dostlar, burada gördüğünüz gibi Bayraktar hocamız geçici olarak evden uzaklaştırınız olarak darabayı almış. Ve elinde kapı gibi de delil var. Arapların kullanımı. Herkesin kabul ettiği bir kullanım. Şimdi sizlerin burada bir karar vermesi lazım. Kadınlar dövülür mü? Dövülmez mi? Bir de e, şöyle bir e, yanlış anlama da var. Kavvam kelimesi geçer. Erkekler kadınlar üzerinde koruyucudur. Dostlar, burada da bir yanlış anlama var. Koruyucuysanız koruduğunuz sizden kıymetlidir. Muhtaç olduğu için, zayıf olduğu için korunmuyor. Kıymetli olduğu için korunuyor.
Yani kamera elmastan kıymetli değil. Elmas kameradan kıymetli. Ya da komutan onu koruyan askerden kıymetli. Asker, normal asker, koruduğu general. General askerden daha kıymetli. Bunu da lütfen ayrıyeten düşünün. Korunan daha kıymetlidir. Acziyetten, zayıflıktan, çaresizlikten korumak değil sadece. Kıymet ve değer olarak daha kıymetli olduğu için, daha değerli olduğu için korunması gerekir. Bu da yine bir bakış açısı olarak lütfen aklınızda dursun. Evet, şimdi gelelim videomuza. Dostlar, bugünkü videomuz şuradan şöyle açalım. Şu gördüğünüz vatandaşımız e, Kuran yeter diyenlere kızmış, hadis ve sünneti savunuyor. Şimdi bir an için bakın, e, normalde bunun bıyığının kısa olması gerekiyor. E, sakalın uzun, uzun, bıyığının sıfır olması gerekiyor. Ama bu tabii konuyla ilgili hadisi bilmiyor demek ki ya da işine gelmiyor. Belki de yeni Müslüman olmuştur ya da yeni ehli sünnet olmuştur. Ama eşkali uygun değil. Yani ehli sünnetin bıyığına uygun değil. Hangi ehli sünnetin bıyığına uygun değil? Sakalını böyle uzatanların bıyığının sıfır olması gerekir. E bir de selefi olma ihtimali var. Eğer selefi ise bıyığını biraz daha uzatabilir. Bunların biliyorsunuz sünnetleri farklı. Sünnetleri farklı ama bize karşı konuşurken sanki hadisler ve sünnetler arasında hiç fark yokmuş gibi konuşuyorlar. Bunu seçmemin sebebi, bu videoyu seçmemin sebebi zat-ı muhterem konuşurken de ayrıyeten hatalar yapıyor. Ben o hatalara dikkat çekmek için bu videoyu tercih ettim. Bakın hep beraber dinleyelim.
Sosyal medya vasıtasıyla din düşmanları birleşmişler. Ateizm bir yana, deizm bir yana, egoizm bir yana, bir de mealizm çıkmış. Mealciler. Müslümanların dinlerini Müslümanların kitaplarıyla yıkmaya çalışıyorlar.
Çok güzel bir tespit. Müslümanların dinini Müslümanların kitaplarıyla yıkmaya çalışıyorlar. Hakikaten doğru söylüyor. Çünkü kendi kitapları İslam'ın düşmanı. İslam'ı Kur'an'la yıkamazlar. Sizin aklınızdaki bu inanışı yıkmalarının sebebi sizin elinizdeki kitaplar. Kur'an harici kitaplar. Ve kendisi de farkında.
Bütün saldırılar, ateistlerin saldırıları, deistlerin saldırıları, herkesin saldırısı ellerindeki kitaplardan dolayı. Peki neden meale düşman? Çünkü adam ayeti okuyor, kadını dövüyor. Sen meal yaparsan, mealden hatayı gösterirsen, dövmemen gerektiğini ispat edersen adam sana kızıyor. Döveceksin diyor. Öyle görmüş çünkü. Bakın şimdi dikkat edin ne söyleyecek.
Müslüman kardeşlerimize sesleniyorum. Kur'an'a iman eden, peygambere iman eden, ahirete iman eden, meleklere iman eden, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman eden kardeşlerime sesleniyorum.
İşte bu saydığı son madde e, adamı dinden çıkartır. Ne diyor? Hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman eden. Zavallılar. Şer Allah'tan olur mu? Amentü duası dostlar Kur'an'da yok. Bunlar amentü'yü Kur'an'dan zannediyorlar. Hayır dostlar. Amentü Kur'an'da yok. Hani Bakara yüz yetmiş yedi var. Meleklere iman edeceksin, ahirete iman edeceksin, Kur'an'a iman edeceksin. Hayrın Allah'tan olduğunu iman edeceksin. Ama Allah ayeti kerimede şer Allah'tandır demiyor. Her ne bir iyilik yaparsanız bu Allah'tandır. Her ne bir kötülük yaparsanız bu sizin kendi tercihinizdir diyor. Dostlar lütfen buna dikkat edin. Amentü diye size öğretilen o dua Kur'an'da olmayan bir şeydir ve Kur'an'a da aykırıdır. Şer Allah'tan değil. Şer sizin kendi iradenizle seçtiğinizdir. Şer planlı yapılır. Plansız yapılmaz. Ve plan yapmak için de aklını kullanman gerekir. Aklını kullanarak yaptığın kötülüğe şer denir. Bu da Kur'an'da senin kendi iradenle seçtiğin tercihindir. Allah değildir sebebi. Şer Allah'tandır diyen Müslüman olamaz. Bir tane şu savunduğunuz, bakın amentü diye savunduğunuz şeyi Kur'an'dan bir bakın bakalım var mı? Cahiller. Var mı? Kur'an cahilleri diyeyim. Cahil derken Kur'an cahilleri. Buhari'ye söyletirsiniz. Tirmizi'ye söyletirsiniz. Allah'a söyletemezsiniz. Ebu Davud'a söyletirsiniz. Allah'a söyletemezsiniz. Hayır Allah'tandır. Zaten fıtratına kodlanmış. Devrilen bir vazoyu, yuvarlanan bir yumurtayı herkes tutar. Reflekstir. Fıtrat iyilikten zaten var. Kırılmasın diye elini uzatırsın. İyilik reflekstir. Kötülük için plan yapman gerekir. Çelme takmaktan banka soymaya kadar önce plan yapman gerekir.
Şerrin Allah'tan olduğuna inananlar. Sizin Allah'ınız size şer bir iş yaptırmaz. Size irade vermiş. Şerri siz planlarsınız. Allah'a fatura etmeyin. Amentü'nün Kur'an'da, Amentü duasının Kur'an'dan olmadığını öğrenin. Genel kültür.
Sakın sosyal medyada her gördüğünüz hocalara itibar etmeyin. Özellikle Kur'an üzere konuşan, Kuran bize yeter diyen kişilerden uzak durun. Bunlar peygamberi kabul etmez. Bunlar hadisleri kabul etmez. Bunlar peygambere, hadislere düşmandır. Dinimize aslında düşmandır. Oysa Kur'an onlar için, Allah ve Resulüne karşı gelen kişiler için ebedi kalacağı yer cehennem var. Allah onlara cehennemi vaat ediyor. Bunlar Kur'an'da Allah ve Resulüne tabi olun, itaat edin ayeti bulunduğu için sizi kandırmaları için biz peygamberi kabul ediyoruz diyor. Peygamberi kabul ediyorsan neden peygamberlerin sözlerini kabul etmiyorsun?
Bitti. Cevap şu. Peygamberi kabul ediyorsan neden peygamberin sözlerini kabul ediyorsun? Kabul etmiyorsun. Cevap veriyorum. Ben onları peygamberden duymadım. Onlar Buhari'nin kitabında yazıyor. Onun için benim için hiçbir hükmü yok. Birbiriyle çelişkisini konuşmuyorum. Bize nasıl geldiğini konuşmuyorum. Çok basit bir şey söylüyorum. Allah Kur'an'da sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksiniz diyor. Yetmiyor mu bu size? Bu ayet size yetmiyor mu? Sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksiniz. Başka bir ayette Ankebut elli birde ne diyor? Göndermiş olduğum Kur'an size yetmiyor mu diyor. Siz Resul düşmanısınız. Resulün gerçek düşmanları sizsiniz. Buhari, Müslim, Tirmizi gibi hiç yüzünü görmediğiniz insanlardan duyduğunuz yazıları Resul söylemiş gibi iman ediyorsunuz. Kendiniz duymuş gibi iman ediyorsunuz. Ve bunların birbirlerine küfrettiğini bildiğiniz halde, birbirlerine sövdüklerini bildiğiniz halde, birbirlerine sapık dediklerini bildiğiniz halde hepsini birden seviyorsunuz. Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye zındık diyor. Siz ikisini de seviyorsunuz. Çünkü münafıksınız. Ve münafık olduğunuzun da farkında değilsiniz. Siz İran'daki hadislerin hiçbirini kabul etmiyorsunuz. Münafıksınız. Siz İran'daki sünnetleri kabul etmiyorsunuz. Münafıksınız. Ama endişe etmeyin. İran'dakiler de sizinkilerini kabul etmiyor. Onlar da münafık. İran'ın Şiası, Yemen'in Selefisi ve sizler. Üçünüzün de, üçünüzün de ilahı hadisler ve sünnet. Ve ilahlarınız da birbirleriyle anlaşamıyor. İsterseniz bir kontrol edin. Birinizde adaletin timsali Hazreti Ömer, ötekinde hain.
Hanginiz haklısınız? Sen haklısın. Neden? Çünkü baban İstanbullu ya da baban Maraşlı, onun için öyle mi? Benim babam Malatyalı. E o zaman seninkisi doğru. Öyle mi? Baban İranlı olsaydı ne olacaktı? Ömer'e küfür edecekti. Yalan mı? Ama Kur'an aynı. Açın Kur'an'ı, Fatiha ile başlıyor. Kur'an aynı. Siz korunan Allah'ın kelamı yerine birbirlerine küfreden insanlara Allah'a ve Resul'e gösterdiğiniz saygıyı gösteriyorsunuz. Birbirinize sapık diyorsunuz ama elinizdeki delil aynı, hadis ve sünnet. Hepiniz hadis ve sünneti kabul ediyorsunuz. İran size sapık diyor, siz İran'a sapık diyorsunuz. İkiniz de sapmışsınız, haberiniz yok. Neden? Çünkü Kur'an'ı yetmez diyorsunuz. Kur'an yetmez, hadis ve sünnet lazım diyorsunuz. Hangi hadis diye sorana da diyorsunuz ki benim dedemin dediği, benim atamın dediği, benim babamın dediği sünnet doğru diyorsunuz. Var mı başka deliliniz? Tahran'da doğsaydınız hangi sünnet güzeldi, hangi sünnet doğruydu? Samimi cevap verin. Ben daha bir Tahranlı'nın ehli sünnet olduğunu görmedim. Bir ehli sünnetin de Hümeynici olduğunu gördüm. Ama Şia olduğunu görmedim. Hümeyni'yi sever, Şialığı sevmez. O da ayrı bir şey tabii. <laughs> Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle olsun.